Bugün acaba iki yıldır özellikle gece gündüz konuştuğumuz İsrail'i ve bu Siyonizmi, Yahudileri ne kadar tanıyoruz acaba biz? Bunu sordunuz mu kendinize? Bu davranışların sebebini ne kadar biliyoruz? Burası çok önemli. Eğer bunu bilmezsek daha çok yedi Ekimler yaşarız, Allah korusun. Bu konuda bir iki şey söylemek istiyorum. Onlara göre Yahudiler seçilmiş millettir. Seçilmiş kavimdir. Zulüm altında insanları efendim ezenlere, bu soykırımcılara mı vaat edecek? Böyle bir şey olabilir mi? O da bambaşka bir e, algı operasyonudur. yedi Ekim'den sonra korkunç bir biçimde dünyanın her tarafında güya e, Hamas üyelerinin, yani İsrail'in Gazze'de yaptıklarını, İsrail'in tamamen suçsuz olan masum insanlara karşı yaptıklarını unutmamalıyız. Değerli dostlar, çok şükür Gazze'de bir sükunet başladı. İnşallah kalıcı olur ve artık orada bir daha kan akmaz, efendim bomba sesi duyulmaz. Hep inşallah barış içerisinde devam eder. Fakat maalesef biliyorsunuz hepimizin endişesi, kimimiz dile getirse de getirmese de endişemiz gene katilin katilliğini devam ettirmesi korkumuz var malum. Niye? Çünkü her ne kadar birçokları bütün bu katliamların sebebi olarak yedi Ekim'i gösterse, sanki yedi Ekim'den önce hiçbir şey olmamış zannetse bile İsrail katilinin iki yıldan beri sürdürdüğü soykırım, katliam, efendim açlık, abluka ilk değildi. Çok vardı yedi Ekim'den önce de çok oldu. Daha öncekilerin hiçbirisi son olmadığı için efendim içimizde bir korku var. Gene son olmaz korkusu. İnşallah son olur tabii ki. Peki bu endişe nereden geliyor? Niye? Madem bir ateşkesten bahsediyoruz, anlaşmadan bahsediyoruz. Devletler, koca koca devletler bir araya geldi, imza attı. O zaman niye son olmasın? Niye tekrar eskiye dönülsün? Değil mi? Söz konusu olan İsrail olduğu için endişeliyiz. İşte o zaman burada şöyle bir şey devreye giriyor değerli dostlar. Hikmet ehli zatlar, düşmanınızı iyi tanımıyorsanız asla yenemezsiniz buyuruyor. Bu çok önemli, çok ilginç bir tespittir. Neden? Bugün acaba iki yıldır özellikle gece gündüz konuştuğumuz İsrail'i ve bu Siyonizmi, Yahudileri ne kadar tanıyoruz acaba biz? Bunu sordunuz mu kendinize? Ne kadar tanıyoruz? Bu davranışların sebebini ne kadar biliyoruz? Burası çok önemli. Eğer bunu bilmezsek daha çok yedi Ekimler yaşarız, Allah korusun. Bu konuda bir iki şey söylemek istiyorum. Efendim, İsrail için de hani bizde meşhur bir söz vardır. Biliyor musunuz vatan savunmasıyla ilgili? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Ve bu satıhtan kasıt bütün vatandır. Bizdeki böyle. İsrail de kendisi için böyle bir ilke edinmiş ama orada bir fark var. O da şu, o da sathı müdafaa vardır diyor ama sathı müdafadan kastı sadece İsrail demeyeceğim. Çünkü İsrail bir vatan neresi orada belli değil. Ama sadece Filistin de değil. Neresi? İsrail'in sathı müdafadan kastı, dikkat, bütün dünyadır. Neden? Çünkü efendim onlara göre Yahudiler seçilmiş millettir. Seçilmiş kavimdir. Sadece ve sadece Yahudiler insandır ve sadece Yahudiler iyi yaşamaya layıktır. Geriye kalan ne kadar insan varsa bunların tamamı Yahudilere hizmet etmek için yaratılmıştır. İşinize gelirse. Ve bu bir söylem değil. Bu onların hayat ilkesi. Bu onların hareket tarzını belirleyen bir ilke.
Ondan dolayı demişti bir bakan yedi Ekim'in izleyen günlerde, insansı hayvanlarla mücadele ediyoruz demişti hatırlarsanız eğer. Çünkü anlayışları bu. Böyle olunca ayrıca şu da var biliyorsunuz, Yahudilik seçilmiş millet ya. Öyle sonradan her şeyini feda etsen de Yahudi olamıyorsun. Çünkü o doğuştan gelen bir özellik. Seçilmiş insanlar çünkü. Böyle olunca işte kendilerinin dışındaki herkese, herkesin vatanına, efendim her şeyine, herkesin her şeyine, her şeyi yapabilme, efendim kesme, asma, işgal etme hakkını kendilerinde gerçekten bir hak olarak görüyorlar. Hatta hatta hakkın yerini bulması olarak görüyorlar. Böyle bir anlayış. Ve bu Yahudi hakimiyetini sağlamak için az önce bahsettiğim gibi bütün dünyayı kendileri için bir mücadele alanı olarak görüyorlar. Ve bütün dünyada gerçekten mücadele ettiler bugüne kadar. Nasıl ettiler? İki yolla. Bir, mali, ekonomik, finans yoluyla. Diğeri algı operasyonlarıyla. Mali dediğimiz şey üzerine çok durmayacağım. Sadece bir şey hatırlatacağım. Şu meşhur bir efendim şey var. Rothschild ailesi var hatırlarsanız eğer. Ki bunlar aslında Osmanlı'yı yıkan perde arkasındaki ailedir bunlar. İşte önce Merkez Bankası'nı ele geçirdiler. Osmanlı Bankası diye bir şey kurdular. İşi Osmanlı'yı önce mali olarak çökerttiler. Bu aile dünyanın en meşhur Yahudi ailelerindendir ve Alman Yahudisi bir ailedir. Sonra İngiltere taşındılar. Ve bu sadece bahsettiğim bir tanesi. Neredeyse bugün dünyadaki finans gücünü eline tutanların tamamı Yahudidir zaten. Bu bilinmeyen bir şey değil. Ben asıl biraz o algı silahı üzerinde durmak istiyorum. İsrail'in, Yahudilerin, tamam arkasında Amerika var, işte güçlü, güçlü silahlar veriyor. Ne dedi Trump İsrail parlamentosunda? Netanyahu benim hiç ismini duymadığım silahlar istedi, ben de gönderdim dedi. Evet ama İsrail'in bu noktaya gelmesinde, kurulmasında hatta sonra bu kadar sene sonra Filistin'in ortadan tamamen kaybolup da tamamının İsrail olarak olması, o, görünür haline gelmesinde Amerikan silahlarının yanı sıra bence çok daha güçlü olan silahı az önce bahsettiğim gibi bütün dünya genelinde kullandığı algı operasyonları silahıydı. Propaganda aklınıza gelebilir. Propaganda buna göre çok masum bir ifade. Propaganda dediğiniz şey doğruları birçok insana anlatmak için kullandığınız bir yöntemdir. Çok doğaldır. Yerilecek bir tarafı yoktur. Algı operasyonu dediğimiz şey sistematik yalan söylemektir. Yalanı yaygın hale getirmektir. Dolayısıyla ikisi aynı şey değil. Algı yalana dayanır. Nitekim bakın işte bu algı operasyonu dediğimiz şeyin de asıl itici gücü, asıl üretici gücü, üreticisi Mossad ve diğer ismini bilmediğimiz efendim Yahudi kökenli veya İsrail devleti içerisindeki efendim kripto ve işte istihbarat örgütleridir. Nitekim yani onlar için bu algı operasyonları, bu yalan içerik üretmek ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için söylüyorum. Malumunuz İsrail'in kuruluş tarihi on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizdir.
Ya Mossad, neden bahsediyoruz? İsrail devletinin bir biriminden bahsediyoruz değil mi? Ulusal İstihbarat Birimi, örgütü neyse. Mossad'ın kuruluş tarihi, ben size söyleyeyim, on sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk yedi. Hem de Türkiye'de hem de İstanbul'da, Beyoğlu'nda Mısır Apartmanı'nda kuruldu. Yani İsrail devletinden önce kuruldu. Çünkü onlar için çok önemli. Daha bunun dışında işte o Sarah kardeşlerin e, Osmanlı yıkmak için kullandığı Nili casus örgütü, Siyonist katır, katır efendim e, bölüğü, Masonlar, tapınakçılar, bunlara kadar giden bir tabiri caizse fitne ocaklarının tamamı Yahudilerin algı operasyonu için kullandığı örgütlerdir. E, bütün dünyada kullandıkları örgütlerdir. Şimdi ne oluyor peki? İşte bu örgütlerin bu ürettikleri yalana dayalı opera, algı operasyonlarıyla önce bütün insanların tabiri caizse beyinlerini işgal ediyorlar. Yani Fra- şeydeki, Filistin'deki işgaller daha sonra devreye giren. Asıl işgalleri bunlar daha İsrail Devleti kurulmadan önce, ondan itibaren daha doğrusu bütün dünyadaki bütün insanların beyinlerini işgal ederek, beyinlerini ipotek altına alarak başladılar faaliyete. Ne demek bu? Farklı yöntemlerle bunu, buna siz e, bütün iletişim araçlarını ekleyebilirsiniz. Elinizdeki cebindeki telefonları ekleyebilirsiniz. Netanyahu boşuna demedi geçenlerde. O kullandığınız telefon kimin diye boşuna demedi. E, bunlar üzerinden çok farklı yöntemlerle, sınır tanımayan yöntemlerle efendim yaptıkları algı operasyonlarıyla sizin beyinlerinizi işgal ediyorlar, ipotek altına alıyorlar. Artık onlar hangi konuda ne istiyorsa o konuda siz öyle düşünüyorsunuz veya öyle söylüyorsunuz. Bu sayede ne yaptılar? Mesela yine algı operasyonlardan birisi Arz-ı Mevut diye bir şey var, değil mi? Şu bütün sadece Filistin'de değil. Biliyorsunuz ondan sonra yedi sekiz ülkeye daha saldırdı İsrail. Bütün bu saldırılarını efendim oturttukları bir gerekçe var. Ne o? Arz-ı Mevut. Ne o? Ne demek? Bu bölgelerin tamamı bize vaat edilmiştir diyorlar. Yalan. Allah Teala o kutsal toprakları bu katillere, bu efendim zulüm altında insanları efendim ezenlere, bu soykırımcılara mı vaat edecek? Böyle bir şey olabilir mi? O, o da bambaşka bir e, algı operasyonudur. İşte bütün bunlar mesela şeyden sonra yedi Ekim'den sonra korkunç bir biçimde dünyanın her tarafında güya Hamaslı e, Hamas üyelerinin paylaştığı gibi gösterilen ama Filistin, İsrailli sivillerin efendim işte uzuvlarının kesildiği vesaire görüntüler paylaştı. Kim yaptı bunları? Bunlar Mossad yaptı. Asla ve asla Hamas üyesi bunu yapmadı, yapmaz. Zaten öyle bir şey yapmaz. Dolayısıyla işte bu yöntemlerle dünya genelinde bir mağduriyet, küresel bir mağduriyet oluşturdular. Biliyorsunuz Yahudi aleyhine konuşmak suç. Niye? Çünkü böyle bir şey oluşturuldu. Nereden geliyor bu? Hitler'den. Nereden geliyor? Efendim işte soykırımdan. Bunun üzerine kurulmuş bir şey var. Kaldı ki aslında yapılan araştırmalar Hitler'in bile Yahudiler tarafından kullanıldığını ortaya çıkardı. Çünkü o zaman çok çaba sarf etmelerine rağmen efendim Avrupa'daki, Almanya'daki, Amerika'daki Yahudileri Filistin'e göç etmeye razı edemiyorlardı. Niye? Orada statü sahibi olmuş, orada efendim bir kendine bir hayat kurmuş, lüks hayat içerisinde yaşıyor. Ne olacağı belli olmayan bir tabiri caizse belirsizlik denizine gitmesi isteniyor. Gitmiyorlar. Bunun için Hitler'i maalesef kullandılar. Niye? O Hitler'in Nazi Partisi'nin iktidara gelmesini sağlayan Dünya, Dünya Siyonizm Örgütü'dür. Çok büyük para harcayarak getirdiler. Çok ayrı, çok uzun, çok derin bir konudur bu. Ama e, sonra ortaya çıktı ki o bahsedilen kadar Yahudinin yakılması için e, yirmi otuz sene bütün fırınların tam kapasite tabiri caizse çalışması gerekiyor. Bir sürü böyle algı operasyonları. İşte bütün bunlardan sonra bir mağduriyet oluşturdular. Bunun üzerine kurdular İsrail'i de ve sonrasındaki o dünya genelindeki Yahudi hakimiyetini de. Peki bunlara niye girdik bu ayrıntıya? Şunun için girdik. Sizce İsrail, Netanyahu Gazze'de bugün bir ateşkes noktasına nasıl geldi acaba? Hakeza sadece Netanyahu değil. Netanyahu'yu böyle bir noktaya zorlayan Trump nasıl Amerika veya nasıl bu noktaya geldi acaba sizce? Düne kadar her türlü desteği veriyorum. Orayı bitirecek. Gazze'yi bitirecek. Sonra orada işte tatil köyü kuracağız diyordu aynı Trump, değil mi? Ama ne dedi şimdi? Dedim ki diyor, o müzakereler devam ederken Netanyahu beni aradı. Yani bombardımana devam etmesi istediğini söylemiş. Ben de kendisine dedim ki bütün dünyayla savaşamazsın dedim diyor. Aslında kendisi de aynı bütün dünyayla dünyaya karşı çıkarak bu efendim desteği sürdüremeyeceğini anladı. Niye peki? Burası çok önemli değerli dostlar. Artık uzun yıllardan beri İsrail'in az önce bahsettiğim dünya genelinde oluşturduğu küresel algı operasyonları yerle bir oldu. Bütün dünyada efendim ayağa kalkan vicdan o maskeyi düşürdü. O İsrail'in bugüne kadar her şeyi arkasına gizlenip yaptığı efendim mağduriyet maskesini düşürdü. O maske düşünce de Siyonistlerin maskenin gerisindeki vahşi, katliamcı, yüz, vicdansız yüzü ortaya çıktı. Ve bu öyle oldu ki bu tabandan gelen sivil efendim direniş, sivil kalkışma tabiri caizse İsrail'in Gazze'de yaptığı ablukanın kat kat fazlasını İsrail'e ve Yahudilere yaptı. Küresel bir abluka oldu. Amerika da bu ablukanın içinde kaldı ve artık devam edemeyeceğini anladı. Ve mecburen bir ateşkes noktasına geldiler. Nitekim bunu anladıkları için dünya genelinde yeni bir algı operasyonu çalışması başlattılar biliyorsunuz. Dijital operasyonlar, dijital saldırılar veya başka bir ifadeyle bir dijital katliam başlattı. Ger- gerçek katliam başlattı. Çünkü gerçekleri katletmeye çalışıyorlar. Tamamen işte yedi Ekim odaklı, güya yedi Ekim görüntüleri diye kendilerinin yaptığı cinayetlerin görüntülerini bütün dünyada paylaşacaklar. Kısaca şöyle söyleyeyim size.
İşte Amerikalı bir şirketle anlaştılar içerik üretmek üzere. O, o, o şirket içerik üretecek. Hangi içerik üretecek? Tamamında Hamas'ın vahşi olduğu, tırnak içerisinde İsrail'in devletinin masum olduğu, aslında Hamas'ın kan döktüğü, İsrail'in masum olduğu görüntüleri. Kısaca şöyle izah edeyim size. Çok değil değerli dostlar. beş on sene, en fazla beş on sene sonra kimse Gazze'de olanları hatırlamayacak. Veya hiç kimse arama motorlarından, yapay zekadan, bilmem nereden Gazze'de ne olmuştu diye bir soru sorunca bunun cevabını alamayacak. Nitekim zaten şu anda bu içerik üretimi için anlaştıkları firmanın yetkilisi diyor ki bizim bu çalışmalardaki, bu içerik üretimindeki hedef kitlemiz Z kuşağı diyor. Amerika'da başka bir e, düşünce örgütünün liderinin ifadesi şu: biz bu dönemdeki ilk iki nesle Gazze'de olanları unutturamayız diyor. Yani İsrail, Yahudiler iki nesli feda etmiş ama sonrası için tekrar yeni çalışma başlatmış durumda. Eğer biz sadece beş on sene sonra İsrail'in bu katliamları, bu soykırımı bugüne kadarkından çok çok daha vahşi, çok çok daha derin, hatta hatta etrafındaki onlarca ülkeye uzanan bir işgal dalgasını yeniden başlatmasını istemiyorsak eğer, bugün İsrail'i, bombardımanı, kan akıtmayı, zulmü, ablukayı durdurmaya zorlayan bu vicdani ayaklanmayı, bu vicdani ablukayı ayakta tutmak zorundayız. Yani İsrail'in Gazze'de yaptıklarını, İsrail'in tamamen efendim suçsuz olan masum insanlara karşı yaptıklarını unutmamalıyız ve unutturmamalıyız. Aksi takdirde çok üzgünüm ki maalesef ve maalesef yedi Ekim'den öncekiler son olmadığı gibi maalesef ve maalesef bizim hayatımızı zindan eden bu son iki senedeki katliamlar, soykırımlar, açlık, o gördüğümüz içimizi parçalayan kardeşlerimizin, çocuklarımızın manzaraları çok çok daha katı biçimde, çok çok daha efendim acı biçimde tekrarlanacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Saygılar sunuyorum.